Değerli dostlarım merhaba. üç Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günü için arkadaşlar beş maç seçtim. Cumartesiden videoyu çekiyorum. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum değerli dostlar. Mümkünse arkadaşlar iki maçı geçmeyin değerli dostlar. Farklı sitelerde oynuyorsunuz. Bir maç, iki maç arkadaşlar geçmeyin. Öyle yani verdiğim maçlar benim karşılıklı gol var taraf yönünde. Üst taraf yönünde arkadaşlar bakın. Yani öyle kornermiş, iki buçuk üstmüş, varmış falan öyle bir iddaa sistemi bende yok arkadaşlar. Yani lütfen rica ediyorum. Hepiniz farklı sitelerde oynuyorsunuz. Düne bir dönelim. Dün ilk maçtan yattık arkadaşlar. Jinistan maçına üçü de aynı saatteydi gerçi de. Buna bir buçuk üstü demiştim. Bu maç üzerinden otuza yakın kazanan kupon geldi arkadaşlar. Hepsini tebrik ediyorum. Nasıl oynamışlar? Maç sonu bir. Önce her iki takım da gol atar. Maç sonu bir ve maç sonu iki oynanmış arkadaşlar. Maç sonu bir, iki buçuk üst, maç sonu iki, iki buçuk üç, maç sonu bir, üç buçuk alt, maç sonu iki, üç buçuk alt. Tebrik ediyorum değerli dostlar. Ben bir buçuk üstü demiştim. Bu Jinistan'ı takip ettiğim bir takım arkadaşlar. Bakın yirmi üç gol atan bir takım. bir buçuk olmadı. Kokara size verdiğim için böyle ama olayda her zaman anlatmışımdır arkadaşlar. Bu şekilde oynayın. Ben bu şekilde oynamıyorum diye. Kafanıza yatmayan maçımı da oynamayın değerli dostlar. Siz kaybettikçe ben üzülüyorum. on gol atan bir takım Kokalen geçen sene üst ligdeydi yanılmıyorsam. Öyle kötü bir takım falan değil arkadaşlar. Jinistan'da büyük bir ihtimalle alt ligden çıktı. Yani bunları hepimizin bildiği şeyler. Yani ne oldu? Sürpriz oldu ama otuz, otuz, otuzun üzerinde kazanan var. Tek sevincim o. Büyük miktarlar arkadaşlar. Her iki takım da gol atar. Yak on civarı arkadaşlar. Maç sonu iki. Turku'yu alt demiştim arkadaşlar. İzlediğimi bir sıfır iki sıfır Turku'nun alacağını, maçın alt olacağını söylemiştim. iki buçuk alt demiştim büyük bir ihtimalle bu maçı arkadaşlar. iki olmuş bilmiyorum. Sanmıyorum. Belki iki on falan değildi arkadaşlar. Bu Protex'in şeyi. Ve bu Kotka'da yine adamlar büyük kazanmışlar. Hepsini tebrik ediyorum arkadaşlar. iki buçuk üst demiştik. Karşılıklı gol var. Taraf Mikel'in de gol atacağını, her iki takımın da gol atacağını değerli dostlar. Yine maç sonu bir, maç sonu iki. Sürprizi hiçbir zaman gözden kaçırmayın arkadaşlar. Bir kasa oluşturacaksınız arkadaşlar. Kasanız olmazsa yani kupon. Şimdi bakıyorum adam on bin euro korner atıyor. Şimdi bu oranlara baktığımız zaman arkadaşlar bakın on bir, yedi yirmi, dokuz yirmi, on dört gelen oran maç sonu ikiyi gösteriyor. Ama ne oluyor? altı elli.
altı elli dışında maç sonu bir olan bir oran yok arkadaşlar. Buyurun. Maç sonu bir, dört buçuk üst bitiyor. Yine otuz kırka yakın. Bunu bilenler gördüm. Yine mutlu oldum. Artı bu üç maçın ikisi ikisini geçmiyorlar arkadaşlar. Çiftleştiriyorlar. Artı Molde maçı. Yine adamlar şey yapıyor arkadaşlar. Molde ve Kotka maçı. Maç sonu bir, iki buçuk üst. Her iki takımla gol atar. Maç, maç sonu birden büyük kazanmışlar. Değerli dostlar. Molde'nin de içinde bulunduğu durumu anlatmıştım. Molde maçı da bitti. Nerede? iki, ha, iki bir. Buyurun arkadaşlar. Pardon Malmö. Özür dilerim. Buyurun arkadaşlar. on dört elli, on bir. Buyurun on bir arkadaşlar. Neyin nesi ben de bilmiyorum arkadaşlar bu on bir. Kaybetmiyor on bir oran. Yani on maçın yedisi geliyor. Çok büyük, yüzde yetmiş çok büyük orandır arkadaşlar. Yani her maçta değil, on maçın yedisinde geliyor. Buyurun. Yakalamış adamlar. Değerli dostlar. Buna da herhalde büyük bir ihtimalle Malmö bir buçuk üstü demiştim. Yani güven vermiyor arkadaşlar Malmö. Söylemiştim ama Sundsvall'ın da içinde bulundu. Buyur. on bir gol atan takım Malmö'ye. Malmö demek ki bitmiş arkadaşlar. Dikkat edin. Yani oynarken dikkat edin. Artı Mehmet Bey çok geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Boca Juniors, Banfield arkadaşlar. Her iki takım da gol atar. Maç sonu ikiden üç yüz yetmiş bin euro kaybetti. Avusturya'da Mehmet Bey. İlk yarı üç sıfır ve karşılıklı goller olmuyor arkadaşlar. Olmadı mı olmuyor değerli dostlar. Ve aynı abimize salı günü ben şey maçını vermiştim arkadaşlar. Bir şanssızlık var. Nedir o? İnternasyonel maçı. Karşılıklı gol var. Maç sonu ikiden iki sıfır bitmişti. Kolo kolo almıştı arkadaşlar. yüz elli bin euro da o gün kaybetmişti. Mehmet Bey yani şanssızlık mı diyelim. Ama internasyonel benim hatam. Çünkü Ukrayna ve Rusya'daki futbolcuların ben oynayacağını düşünmüştüm. Oynamadığı için Kolo Kolo o iki sıfırlık sonuç normal sonuçtu. Yani burada ben bir olacağını, hatta yorumumda da Libertadores mi önemli, lig mi önemli? Boca Juniors bunu rahat yener demiştim. Ama işte Brezilya lig lideriyle oynadığını, sıfır sıfır bittiğini onu da söylemiştim. Hangisini önem verir? Futbolcuları dinlendirdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mehmet Bey geçmiş olsun. İnşallah telafi edersiniz. Geçelim şey arkadaşlar, bu bir saattir video çekmeye çalışıyorum. Birinci maça geliyorum. Bu benim kayıt kapanıyor. İnşallah kapanmaz bu kez. Yani bayağı da sıkıldım. Eksi Tuna'yı da Bromo Karna'yı da arkadaşlar bayağı bir izledim. Birkaç yani on on beş dakika arkadaşlar. Öyle çok izlemiş mi izlemiş bilmem ne değilim değerli dostlar. Karşılıklı gol var değerli dostlar. Şöyle incelediğim zaman birinin tek farkla kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ki ya bir sıfırdan Handikap sıfır, üç seksen. Ya Brommapojkarna alır arkadaşlar ya da bir sıfır şey iki bir Eskilstuna alır gibi. dört kırk. Genelde dört kırk gelen oran arkadaşlar. Genelde geliyor. Karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Yine buna da her iki takım gol atar. Taraf ya da şöyle arkadaşlar, paranız kısıtlıysa bir iki çifte şans iki buçuk üst. Ya da karşılıklı gol var bir iki. Bu şekilde oynarsınız yani değerli dostlar. Yani oran da ikiden altında falan değildir değerli dostlar. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Yani bunları da vereyim de değerli dostlar. Birinci maçımız bu. İnşallah video kapanmaz. Hakan Elfsborg, valla Hakan müthiş gidiyor arkadaşlar. Jansen ve Alexander diye iki hücumcusu var arkadaşlar. Yani çok iyi. Elfsborg bu sene yani her sene gibi atan yiyen arkadaşlar çok değişik. Bir bakmışın sürpriz sonuçlara yer almış. Bu maçta arkadaşlar karşılıklı gol var olur. Şöyle bir bakalım. yirmi dört on altı, yirmi üç on iki. Atan yiyen arkadaşlar. Özellikle Hakan kendi evinde. Elfsborg şöyle iç sahaya bakalım. Hakan on dört gol atıyor. İç sahada yani üç gol atıp iki gol yiyen. Elfsborg'da deplasmanda değerli dostlar iki gol atıp bir gol yiyen bir takım. Karşılıklı yine bunu da taraf. Yine dediğim gibi arkadaşlar. Yani şey azsa paranız, bütçeniz azsa bir iki çifte şans iki buçuk ya da karşılıklı gol var bir iki. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. O oynadığınız yerleri incelerseniz bunları görürsünüz. Bu Hamkam Molde. Hamkam ben hoşuma gidiyor arkadaşlar. Molde de bu sene flash takımı değerli dostlar. Yani bu maç karşılıklı gol var olur arkadaşlar. Molde yirmi iki on bir. Hamkam on yedi on dört. Şöyle iç sahaya bakalım. Hamkam on gol atıp yedi. Bakın gol atıp gol yiyen bir yenilgi. Deplasmanda da Molde değerli dostlar firesiz gidiyor. iki gole yakın bir gol yemiyor ama. Dikkat, ama ben Hamkam'ın gol at. İnşallah Boca Juniors gibi olmaz. Mehmet Bey bu maçı oynayacağını biliyorum. Kardeşim inşallah Hamkam gol at. Ben Molde'nin alacağını düşünüyorum. Yine buna da arkadaşlar bir iki. iki buçuk her iki takımla gol atar. bir iki şeklinde oynayabilirsin. Ben Molde'nin alacağını düşünüyorum arkadaşlar ama şimdi oranlar ne derecede? Ben maç sonu iki gösteriyor arkadaşlar. Bu beş yirmi beş dışında maç sonu iki, dört buçuk dışında bir gösteriyor. Değerli dostlar. Maçımız bu. Arkadaşlar lütfen iki maçı geçmiyorsunuz. Yine kapanacak mı ya? Uf, çabucak. Allah'ım ya Rabbim. Video çıktı mı gidiyor ya. Değerli dostlar, Kristiansund Lillestrøm. Şöyle bakalım.
üç on bir yetmiş arkadaşlar. Kristiansund'un içinde bulunduğu durumu biliyoruz. altı on dokuz artık arkadaşlar ölmüş. Ölmüşün hiçbir şeyden korkmadı arkadaşlar. Her şeyini kaybetmiş insan. Karşılık gol var diyoruz. Maç sonu bir iki yine arkadaşlar. İşi garanti alın arkadaşlar. Paranız kalmasın İddaa'da. Karşılık gol var diyorum arkadaşlar. Lillestrøm ama bütün oranlar yine iki gösteriyor. Arkadaşlar. altı yetmiş beş dışında, beş yetmiş beş dışında tüm oranlar. Karşılık gol var. Ben Kristiansund'un gol atacağını düşünüyorum. Viking Rosenborg. Vallahi arkadaşlar bunu vermek istemiyorum. Açıkça konuşayım. Dünya üst oynayacak bu maça. Dünya. sıfır sıfır bitebilir arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. dokuz dakika olmuş. Yani dünya arkadaşlar. Tüm herkes iki buçuk üst oynayacak. Karşılıklı gol var oynayacak. Herkes. Trilyon dolarlar dönüyor arkadaşlar. Trilyon dolarlar. O yüzden yani bu maçı size bırakıyorum. Ben üst olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani bir fırıldak olmadığı sürece dünyanın oynayacağı. Şöyle bir geçelim. İnşallah şeyimiz kapanır. Aalesund Strømsgodset. Yine ben sıfır bekliyorum bu maçı arkadaşlar. sıfır bekliyorum. Maç sonu sıfır bekliyorum. sıfır sıfır bir bir değerli dostlar. on dört on yedi yirmi yirmi. Strømsgodset harika bir takım ama ben o günden sonra korktum arkadaşlar. Salzburg hiç belli olmadı arkadaşlar. birden iki, ikiden bir olabilir. Ben size söyleyeyim. Ha bu nedir o? Geçen hafta Viking. iki hafta üstte demiştim arkadaşlar. birden iki oldu mu? Bir sonraki haftada bu maçta ikiden bakın. Şu maçı birden iki olmuştu. yüz yirmi beş. Hatta ne demiştim? Düşünseniz arkadaşlar yüz yirmi beş gelin. Ve ertesi gün bu maçı yönettiğimde şey yorumladığımda maç ikiden bir olabilir demiştim. Değerli dostlar maç ikiden bir oldu. Değerli dostlar bunu gözünüzden kaçmaz. Şimdi birden iki oldu mu arkadaşlar? Ertesi hafta da olmaya başladı. Yani acayip bir olaylar dönmeye başladı. Değerli dostlar. Yani şu son internasyonal dünkü Boca Juniors maçını izledikten sonra yeni sezonun çok sürprizli geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu Covid dönemini de arayacağız arkadaşlar. O derecede. Yani önemli olan onları yakalamak arkadaşlar. Onları yakalayabiliyor musun? Karşılık gol var olur. Norrköping Sirius arkadaşlar. Videom kapanacak diye korka korka yorum yapıyorum. bir otuz beş. Şöyle bir bakalım. on üç on dokuz on beş on üç. Valla bir ikiden bire hazır olun arkadaşlar. İlk yarı iki olabilir değerli dostlar. ikiden bir yirmi, birden iki elli dört. Niye olmasın arkadaşlar? Şöyle oranlara bakalım. beş yetmiş beş, on iki elli, altı yetmiş beş, Aziz Allah on dört elli, yirmi iki. Maç son ikiye daha yakın arkadaşlar.
Önemli Ceará Internacional arkadaşlar. Bu Internacional'ın da ikisinde Libertadores oynadı değerli dostlar. Ona göre değerlendirin. Yani bu takımlar ben iyi tanıyorum. Yani son maçlarını da izledim. Bana bir bir gibi arkadaşlar skor geldi. Bana bir bir biter gibi. Santos Flamengo maçı var. Yine ben Brezilya Ligi'nin gollü geçeceğini düşünüyorum. Palmeiras Paranaense maç bu arkadaşlar. Yani maç bu. Palmeiras Paranaense maçı. Maç bu diyorum yani değerli dostlar. Yani bileceksek bunu bileceğiz değerli dostlar. Yani Palmeiras'ı <coughs> Paranaense'yi az çok hepimiz tanıyoruz. Pablo Felipe'si, Romaro'su arkadaşlar. Müthiş bir takım. Artık ne olur? Palmeiras'ta az çok burada hepinize anlattım arkadaşlar. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. sıfır sıfır da bitebilir. Dikkat edin. Atletico Sao Paulo, Sao Paulo geçen gol bile atamadı arkadaşlar. Allah Allah. Godoy Cruz. Bunlara dönmeyelim arkadaşlar. Bayağı bir vaktimiz geçti. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir pazar günü diliyorum. Lütfen arkadaşlar iki maçı geçmeyin. Bakın adamlar İngiltere'de, Avusturya'da, İsveç'te, Norveç'te arkadaşlar iki maçı geçmiyorlar. Önce bir maç oynuyorlar, sonra kombin iki maç yapıyorlar. Lütfen arkadaşlar dört maç, beş maç, altı maç yapıyor adam. iki tane korner, iki karşılıklı gol var, iki yüz. Hiç gerek yok arkadaşlar. Toplayın üç oran. Mesela nedir bu? Hakkın Elfsborg maçı arkadaşlar. Karşı her iki takım da gol atar. bir iki oynasanız. Eksi Tuna her iki takım da gol atar. bir iki oynasanız o ondan daha fazla oran olur değerli dostlar. Zaten farklı sitede oynuyorsunuz. Yani beş altı maç. Ben şimdi burada dört maç verdim diye dördünü geçmeyin lütfen. Şimdi ben risk alıyorum arkadaşlar. Ben oraya iki maç, buradan iki maç nedir? Akın Elfsborg karşılıklı gol var. Eksil Tuna Brommapojkarna karşılıklı gol var. Hadi eyvallah. Kupon tuttu. Ne oluyor? Abone geliyor. Ben abone falan da istemiyorum arkadaşlar. Sizin varlığınız yeter. Yani o dokuz yüz asker bana yeter. Değerli dostlar. Zaten izlenmem yüz kaç? on bin saati geçmiş. Yani öyle bir derdim de yok. Siz para kazanın diye uğraşıyorum. Değerli dostlar. Ya ne yapacağım? on bin tane benim abonem olsa ne olur arkadaşlar. Ben paraya da açmamışım. Bilmem neye de açmamışım. Diğer zaten bir hesapla geçtim, hemen sattım. Para ihtiyacım olduğu için. Önemli olan burada bir şey arkadaşlar. Lütfen bir maç iki maç. Olayı anlatıyoruz. Ya beş tane karşılıklı gol var. Zaten üç oran veriyor arkadaşlar. bir yirmi, bir otuz. Ya bu İddaa tuttu, oraya kupon tuttu, abone gelsin. Sizin varlığınız yeter arkadaşlar. Bana o dokuz yüz kişi yeter. Lütfen arkadaşlar. Bir beğeni atmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, sevdiklerinizle Eşinizle, dostunuzla, ailenizle bir arada olun. En büyük, dünyanın en mut-, mutluluğu bu arkadaşlar. Mesela annemle yaşıyorum. Kızım İstanbul'da okuyor. Ayrıldığım eşim ve oğlu Bursa'da kalıyor arkadaşlar. Böyle bir hayat olur mu ya? Böyle bir hayatta mutluluk çıkar mı? Çıkmaz. Değerli dostlar. Hoşça dostça kalın. Lütfen bir beğeni esirgemeyin. Her şey gönlünüzce olsun.